Arkadaşlar, Cuphead D L C'nin üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Demek intro yapmıyorsun ha? Öyle olsun.
Yine bir uçak bölümüyle başlıyoruz. Bakalım. What? Hassiktir. Çok fena. Şimdiden aşırı coştum. Bak. Nice. Oğlum Jerry mi lan o? Hassiktir. Gerçi Tom'la Jerry'yi karıştırıyorum ben. Hangisi kediydi hangisi fareydi amına. Amına koyayım, turuncu değilmiş o. <laughs> Oğlum uçak bölümü değilmiş. Kafayı yersin. Ya yediğin hasara sıçayım Berat. Ya bu çok fena. Ya oho sen de yani. Ay doja bak. Okey. Uh. Ne oluyor kardeşim ya? Abi. Kime vuruyorum tam olarak? Ne oluyor? Oğlum hareket edemiyorum. Kafam çok karıştı. Neredeyim? Abi ananın ama artık.
Ölürsün tabii.
Beynim götüme girdi. Hiçbir şey anlamadım. Dikey şekilde durduğum için analoğu yukarı doğru şey yaptım abi. Ne bileyim ben ya. Kafamı şöyle yapacağım amına koyayım. O fazlayken. üç peri oldu galiba. dört peri olsun kardeşim. beş peri olsun kardeşim. Ah! Fuck me ya. Gerçekten. Olacak iş değil Berat ha. Abi çok kafa karıştırıcı.
<sighs> Ya fuck you. Ya. Oha. Tamam. Oha orospu çocuğu. Aa. Yavşak. Bu boss'u kesinlikle A artı yapabilirim bu arada ya. Yarrak yaparsın Berat. Ya come on. Yani gerçekten onu nasıl dodge'ladım? Abi çok kafam karışıyor. Ağlayacağım amına koyayım. Çok sinir bozucu. Evet Berat. Birazcık daha yakınken atmak ister miydin? Yendik ya sanki. Bak yürümeyi... Ölmüştüm arkadaşlar. Ölmüştüm. Ölmüştüm ölmese. Abo. Aa, eksimizi kaptık yine. Let's fucking go. Oğlum bu adadaki bütün bossları tamamladın diye yazı çıktı ha. Bu oyun bu kadar kısa mı sürecek gerçekten? Lütfen ya. Aa, hayır ya.
Ağla.
Neyse o zaman şu challenge'ları yapalım önce. Bakalım neler sunacaksın bize abi. Oha! Sıkabilir miyim? Ha, sıkamıyorum. Gel gel yapıyor bak. <laughs> Lan orospu. Ay. Lan. Aa. Piçe bak. Çok güzel. Şöyle arkasına geçsem aynen. Lan nasıl vurdun? Şerefsiz. Yanlışlıkla öldürüyor beni ya bence. Şöyle altından geç. Allah Allah.
Gelmiyorum, sen gel. Gelmeyeceğim. Gelmiyorum. Şerefsiz. Lan piç. Pislik yapma. Hadi. Ya geliyor, sen gelmiyorsun. Orospu çocuğu. <laughs> Çok iyiymiş. Aa. Tamam, bu da boss niyetine gider abi. Fenaymış. Ay şerefsiz. Ya. <laughs> Tamam çözdüm çözdüm. Ne, nasıl, ne demek hasar yerim orada ya? Hocam bak. Problem çıkar ha. Yanlış tuş. Ya şerefsiz. Ah! Berat böyle bir oynayış şekli yok. Berat böyle bir oynayış yok. Allah Allah. Evet. Yürüyor böyle. Ya şunu yapma işte ya. Çok tilt oluyorum. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Arriba. Bıttık bıttık. Abi ya. Ih. Berat come on. Aa! Yapma şunu.
Öl artık. Allah. Uh! Tepin. Eşek. Neydi be bu? Uh! Let's go.
Şaşırtıcı.
Bu kadar mı? Ya Cuphead beni gerçekten üzüyorsun ha. Harbi üzüyorsun yani. Aha. Gizli yer. Yani. Harikayım. Ben ana dünyaya dönüp oradaki her şeyi almak istiyorum ya şu an. yüzde doksan dokuz kalmıştık ya. Ne yapıyorsun lan? Atırsızı. Welcome abi, ne haber? Abi niye bu kadar pahalı bunlar ya? Goodbye goodbye. Altı altın lazımmış abi. Anla ki. Atırsız para ver. Vermedi. Abi mer... Kıyamam. Aa. Pislik adam. Abo. Ah, tipe bak. Yemek yapıyor bunu. Oho, bu ne kardeşim, şuş. Gerçekten topladığımız şeyleri kullanıyor abi. Ah! Niye bunu kullanmıyorsam? Bu yüzden kullanmıyorsun Berat. Ne ara öldük abicim? Tuzluk. Beni yenebileceğini mi zannediyorsun tuzluk? Onları sikeyim. Sen şekere bak. Ya şekere bakarken hasar yiyorum kardeşim. Bu kadar iyi animasyonlar yapmayın ki. Mal mal hasar yemeyeyim amına koyayım.
Ananı sikeyim. Oo, oo, öldük yine amına koyayım bir anda. Ay. Hapşırıyor. <laughs> Abi bu ne? Çok iyi ya. Bayıldım. Ananı sikeyim ya. Oğlum. Oy, bunu nasıl yemedim lan? Ya kardeşim. Bu lime'lar çok sinir bozucu. Of, hapşırması çok komik. Oğlum çok zor burası ha. Bir canla asla geçemem orayı. Ay balını. Harikayız, harika. Tamam. Üç can okey. Yapşu. Yapşu. Tuzluklar ona doğru roket gibi gidiyor bir de ya. Abi nasıl dodge'ladım onu? Tamam. Ya kardeşim özellik kullanırken hasar yemeyeyim. Hay ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Ananı, ananı. Arkada ruh var. Dostum.
Ne oluyor burada? Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Öleceksin. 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 Tekrar tekrar. Öleceksin. Nasıl? Nasıl hala ölmedin? Nasıl? Öldürün. Çabuk öldürün. Kurtarın beni. Kurtarın. Hadsiz. Öldüremeyeceksin beni. Öldüremeyeceksin. Kurtarın beni. Nasıl? Nasıl?
<laughs> Arkadaşlar. Amına koyayım. <laughs> Bu muydu oğlum? Bu muydu ya? Cuphead. Fırlattık sen dostum. Kaçın. <laughs> Lan o da kaçıyor. <laughs> Yani kardeşim senin hatan ağlıyor bir de. <laughs> Abi ya bu kadar hızlı bitmesin ya. Hayır ya, üç part olmaz abi ya. Of. Çok iyi oyun amına koyayım ya. Oğlum ana oyunla aralarında beş sene varmış bak, beş sene. beş senede bu kadar, hazır beş sene bekletmişken D L C değil Cuphead iki yapın direkt abi. Çok hızlı bitti ya. Zorlanmadım hiçbirinde ya bir de. Asıl ona üzüldüm yani. Müthişti ama. Yani müthişti abi. Harika ya. Gerçekten yani Cuphead bir başka arkadaşlar ya. Tam anlamıyla en sevdiğim oyun olabilir. Müthiş bir oyun amına koyayım. Animasyonlar yine harikaydı. Zorluk olarak ilk oyundan kat ve kat daha kolaydı. Aşırı da değil ama ne bileyim emin olamadım. Çok güzeldi ama. Vallahi çok kaliteli iş yapıyorlar amına koyayım ya. Gerçekten bir başkasınız. Umarım yeni oyun yapıyorlardır. Umarım D L C'den kat ve kat daha büyük bir oyun yaparlar. Ama bu animasyonları yapması demek ki çok uzun sürüyor. Yani adamlar keyiflerinden beş senede bu kadar küçük bir D L C çıkarmamıştır. Belki de keyfi nedir bilmiyorum da. Bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum be abi. Neyse arkadaşlar, bu kısa süren serimizde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ben ne bileyim final boss'ta bu kadar hızlı geçeceğimi bilmiyordum. Ben mi hızlı geçtim? Kolay mıydı? Bence kolaydı yani bir noktada. Vay amına koyayım. Değişikti arkadaşlar. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorum atmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Özellikle yorum atmayı sakın unutmayın. Çünkü çok mutlu oluyorum yorumlara. Bunu biliyorsunuz. Bunu ben daha kaç kere söyleyeyim. Arkadaşlar. Come on. Come on yani. Bir başka Cuphead bölümünde elbet bir gün buluşuruz be arkadaşlar. <laughs> Fin.
Umarım ölen çocuğu değildir. Falan böyle. Aynı espri yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ben Cuphead içeriği yapmaya devam etmek istiyorum. Yorumlarda kafanızda ne varsa yazabilirsiniz. Berat senden bu Cuphead içeriğini görmek isteriz. Berat bilmem ne bilmem ne. Berat şu bu. Fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Ben ona göre her türlü içeriği yaparım Cuphead'le alakalı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Su içmeyi asla ama asla unutmayın. Bir buçuk litre minimum. iki litre olursa ne kadar güzel olur. Değil mi? Bunu ben değil. Vücudunuz söylüyor. Niye her yere parmak yapıyorum? <laughs> Hadi bay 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 bay. Hadi görüşürüz.